Hocam kurbanın kesildikten sonra tüketimi ile ilgili biraz ya benim eksik bilgim var. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
Sallallahu aleyhi ve sellem.
israf ediyorsunuz, efendim kestiğiniz öyle yenmeden kalıyor. Hani demiştiniz ya Suudi Arabistan'da son zamanlarda soğuk hava depoları oluşturuldu da kesilen hayvanlar ihtiyaç sahibi yerlere ulaştırıldı. Yani orada bir kan akıtmak mıdır espri? Yoksa o kesilen kurbanın ihtiyaç sahiplerine de ulaştırılması da bu ritüelin içinde midir?
Yani kurbanı kesiyorlardı ve kurbanlarını yiyorlardı. Güneşte kurutuyorlardı. Resulullah döneminde öyle bir problem yok. Yani kurbanın etinden istifade ediyorlar. Kesip orta yerde bırakmıyorlar. Ama gelelim bu yüzyıllara veya sonraki işte son yüzyıllara, insanlar daha müsrif oldular. Kestikleri kurbandan birazcık istifade ediyorlar. Sonrası öylece kala kalıyor, bozuluyor. Ama Resulullah döneminde ihtiyaç o kadar fazla ki yani doğadaki gibi düşünün. Orta yerde bir hayvan kesildi mi etrafta insanlar, hayvan diğerleri üşüşüyor. Değil mi? Herkes aç çünkü ve onu kaldırıyorlar. Resulullah dönemi de öyle yani sen yiyemeyecek bile olsan o an etrafta millet çağırıyorsun. Dolayısıyla şeye de yol açıyor. Bir yardımlaşmaya, bir de kurutabiliyorlar. Yani Mekke'nin sıcağı ona elverişli. Siz kurutma zahmetini göze almazsanız, kavurma zahmetini göze almazsanız artık zenginlemişsiniz, zenginleşmişsinizdir. O sahneler oluştu. Yani kurbanlar kesildi. Bir kısmı öyle kesildiği şekliyle istifade edilmeden dozerler böyle, ben hatırlıyorum çocukluğumda dozerler başlıyorlardı çalışmaya. Sürüp kaldırıyorlardı. Biz de mesela aynı ortamda hac yapıyorduk. Yakıyorduk şeyi, mangalı. Annem onları kavurma yapıyordu, getirip yiyorduk. Yani herkes kestiğinin etinden yararlanabileceği imkana sahip. Ama siz lüks içerisindesiniz. Kavurma yapıp eve götürüp onu uzun vadede yeme gibi zahmetli işlerden kopmuşsunuz. Evinizde bile yemek pişmiyor artık. Dışarıdan hazır yemek geliyor. Mutfak kültürünüz bile zayıflamış. Kızlarınız artık yemek pişirmeyi doğru düzgün bilmiyor. Böyle bir lükse düşmüşsünüz. Dolayısıyla orada kesip bırakıyorlardı yani.
Ama şimdi o tedbir alındı, aşıldı.
Kan akıyor.
Hayvanların etleri şimdilerde zayi olmuyor. Evet. Ha, kurbanlarını kesmiş oluyorlar ama yanı sıra üzerine bir de israf günahına girmiş oluyorlar. Sıradaki hadisimiz. Ama onlara o esnada sorsan imkansızlık diyorlardı. Ne yapalım şimdi diyorlardı. Şey yap yani onu bilmiyoruz ki diyorlardı. Kim yapacak? Bizim hanım anlamaz o işten diyorlardı. Hani gücün yettiği kadar. Şimdilerde israfa yine öyle bakıyorlar yani. Oturuyoruz mesela. Geçen yine oldu ve bu Arap arkadaşlar maalesef, yani sadece Araplar değil, Türkler de şimdi öyle. Yani bakmışsın kahvaltı tabağında bir sürü şey duruyor öylece. Niye yemiyorsun? Bunu ben yemiyorum dedi. Ama dedim bak ben kahvaltı tabağımı önceden görüp yani bir fotoğrafını gördüm. Dedim bunu istemiyorum tabağımda. Şunlardan istemiyorum. Şunu, sadece şunu. Yani böyle şey yaptı yani. Hani fuzuli işlerle uğraşıyorsun modunda bir hareket çekti. Halbuki haram olan bir şeyden bahsediyoruz. İsraf haram. Ekstra şeyler masaya getirildikçe ses çıkarmıyor. Masadan kalkarken bunu da iç daha. Ya yer kalmadı diyor. O zaman baştan koydurmasaydın. Yani bu düzeyde bir hassasiyeti hak etmiyor mu Cenab-ı Hakk'ın وَلَا تُسْرِفُوا demesi? Bunlar hoca arkadaşlar yani. Ben de dedim ki yani domuz etine haram diyen Cenab-ı Hak israfa da haram diyor. Bu iki haram arasında nasıl ayırt edeceğiz yani? Ya diyor fazla yemek de diyor işte bana zarar veriyor. Ben de ona başımdan geçen bir şeyi anlattım. Bir tarihte Trabzon'a gitmiştik. Gece yarısı gibi böyle açım da uçak indi. Aç yatamayacağım. Girdim şehrin içerisine. Merkezde bir yerde bir ikinci katta bir yiyecek yer buldum. Kapatmak üzere adam orayı. Baktı açım, acıdı bana. Aldı içeri, yani geç şurada ye hadi diye. Ne var ne yok ne yiyebilirim? Tavuk. Ben de tabii başladım işte neyle beraber getiriyorsunuz? Hani fuzuli şeyler getirmesin yiyemeyeceğim. Hı hı yaptı zaten, hiç umursamadı. Bir getirdi yanında böyle bulgur pilavı böyle dolu dolu. Ben bunu yiyemem dedim. Yeme dedi, zorlayan yok. Ama dedim ben başlamam da bunu yemeye. Bunu al, ben istemedim. Sadece tavuk getireceksin dedim bana. Adamla gece yarısı gireceğiz birbirimize.
Neyse kızdı, aldı götürdü, sonra getirdi. Ama ben yiyorum, bir taraftan geliyor geçiyor, ortalığı süpürüyor. Bir tek o kalmış, gidecek o da. Bana da kesin keskin gözlerle böyle bakıyor. Ben neyse yetim böyle güzel temizledim. Dedi ki yani tabii Laz ağzıyla, ben oraya dedi götürüm attım zaten orası, gel göstereyim dedi. Yani orada büyük bir şey var. Hepsini döktüm dedi yani. Seninkini de üstüne şey yaptım. Niye bu işi böyle yani buralara vardırdın diye. Dedim ki herkes, ben de izah etmek zorunda kaldım. Herkes tabağında isteyip yemediği halde o birikiyor ya orada. Ama sen ertesi gün yine pişirmek durumunda hissediyorsun bir o kadarını. Çünkü tabakta servis ederken herkes orada onu görmek istiyor yemese bile. Ama herkes benim gibi yemediğini artık tabağında da görmek istemese, sen bakarsın ki yani geri dönen bulgur çoğaldıkça sabahtan pişirdiğin bulguru azaltırsın. Çünkü gündelik bunu gözetiyorsun. Ve bu da belli ölçüde tüketimin kontrolüne yol açar. Sonra doğru diyorsun dedi. Ondan sonra gitti. Bizim önden ne yiyeceğimizi, biz insanız, hayvan değiliz yani. Ne kadar yiyebileceğimizi önden soframıza gelirken, yanımızda götüreceksek sorun değil. Her şey götürülebilecek değil. Mezeleri var bir dünya dağınık. Neyini götüreceksin? Götürebildiğin kadar yemek ve Allah'ın bunu haram kıldığını bilmek. Üstelik bu bir ecnebi, yani batıda bir şehirde yaşadığımız bir hadise oldu. Ya dedim en azından etraftaki gayrimüslimler sizdeki bu israf hassasiyetini bile görseler, bunu bile Müslümanlardan öğrenseler, bu bile bir tebliğ biçimidir dedim. Tabii ben bu cümleyi kullanırken içimde onları böyle çok müsrif tahayyül ederek cümleyi kurdum. Bu benim cehaletim. Oturanlardan birisi, bir arkadaş dedi ki, onlar zaten israf etmiyor ki dedi. İsrafı biz yapıyoruz dedi. Avrupalı dedi yiyeceği kadar alır dedi. Fazlasını almaz. Adam dedi elinde 4-5 tane ekmekle eve giriyorsa o ya Arap'tır ya bizdendir yani. Avrupalı yiyeceği kadar ekmek alır dedi. Götürür onu da yer dedi. Biz dedi sabah çıkarken o ekmeklerden bir ikisini atarız. Hani ben onlara israf etmediğimizi öğreteceğimiz bir tebliğ aracı düşünürken gayrimüslimlerin israf etmedikleri hassasiyeti öğrenince şok geçirdim yani. O zaman bu tam tersine dönüyor. Gayrimüslimler der ki yani bunların dinleri hak olsa bir defa gıdayı israf etmezler arkadaş. Nimeti bilirler, nimete hürmetleri olur. Nedir bu sofraya her şeyi istiyorlar, istiyorlar. Sonra yemeden kalkıyorlar.
Şaşırdım kaldım. İsraf gerçekten haramdır. Domuz eti ne kadar haramsa israf da haramdır. Efendim hayvanlara veriyoruz diyor bazısı da. İnsanın gıdası hayvanlara israftır. Hayvanın gıdasını ayrı yaratmış Cenab-ı Hak. İnsanın nitelikli gıdası insanların yediği bir gıdadır.